İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla yine karşınızdayım. Yine sizlerle çok sevdiğiniz Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin yeni fotoğraflarını paylaşıyorum. İnşallah videomu çok beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Videomu beğendiyseniz ve yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler ve iyi günler dilerim. Hoşça kalın.